Bu kadar az mıydı?
Bu kadarcık.
Tam şipi olanlar bir tek veriliyor şey.
Kaan'la harbiden güzel gidiyor değil mi Beyza?
Sen verildin değil mi?
Yok ben normalde verilmiyorum.
Harbiden güzel gidiyor herhalde.
Evet. Gerçekten güzel gidiyor.
Ay biz
Ay.
Ya ve muhabbetimiz de gerçekten
ne yaptık?
Yani Ben gerçekten ne zannettim biliyor musun?
sarıyor.
Yani aynı gün çikolata götürdü ya kıza.
Ben çikolata gör- götürdüğünü hiç bilmiyorum.
Dilara'ya. Biz, Bana da verdi.
Dün duydum.
Yani ikram etti herkese. Ama ona getirdi. Bize getirmedi.
Evet. Evet.
Dilara'ya getirdi ya. Ben o yüzden çok şey bulamamıştım yani sizin görüşmenizi.
Ama o farkında yani, değildi Beyza'nın ondan hoşlandığını.
Tamam da şimdi bir günde hisler değişmez ya mesela
Hayatım bir anda bir erkeğin bu kadar ani karar vermesi de anormal gelmiyor mu?
Kendini öyle açıklıyor o yüzden onu
Yani ben açıkçası-
Bilemeyeceğim. Vallahi gerçekten mutlu oldun ama bilmiyorum.
Yok, yok, hayır, şey için değil, bak sen üzülme diye söylüyorum. Bir günde, bir günde hisler değişmez ya sen üzülme diye söylüyorum o yüzden.
Sonradan bunlar ortaya çıkıyor ama.
Ya ben e, Kaan'a açılmama e, cesaret veren şeylerden biri de şuydu.
Yani- Hı hı.
Hatırlıyorsunuz ki o günün e, sabahında e, işte Ferhat da Dilara'dan hoşlandığını söyledi.
Evet, söylemişti.
Kaan da döndü dedi ki ben o zaman çekiliyorum.
Evet, aynen.
Kaan çekiliyorum dedikten sonra ben onun aslında
Tamam buraya gelip ben de farklı konuştum ama hayatım.
Yok, ben sadece
Bir dakika bir dakika.
konuştuğunu ben bilmiyorum
Öyle dedikten sonra çikolata çikolatayı alıp geldi burada dedi ki ben öyle bir şey söyledim ama gerçekten seni tanımak istiyorum dedi burada.
Tanımak istiyorum.
Sonra devamında tekrar senin dediğin cümleyi söyledi.
Yani sadece sana değil, başka bir...
Ben de ki o zaman ben seni tanımak istemiyorum.
Sadece sana değil, başka birine de hissi uyanamaz birinde.
Kalktım yanından. Sonra sen onu kırmızı odaya çağırdın. Konu bu.
Hemen de izin almayın bir erkek erkeğe bir muhabbet edelim, bir şey yapalım ya.
Doğru diyorsun abi.
Evet bayağıdır konuşmuyorduk ya böyle.
Oğlum harbi ben gibisin ya.
Hanımsınız
sanırım.
Kaan bir şey söyleyeyim mi?
Efendim bebeğim.
Ekranda iyi durdunuz ha.
Evet yakışıyorlar.
Görüntü olarak çok yakışıyorlar.
Yakıştınız yani. Görüntü olarak evet.
Benim o dediğimi, dün dediğimi de yanlış anlamamışsındır.
Yok canım estağfurullah yok.
Sadece dediğim gibi hani böyle şu an Kaan'ı daha sakin gördük yani Beyza'da böyle daha çatlak yani.
Ama karşımdaki, Yanımdaki yani.
de, yerindeyse. Heh aynen belki seni çıkartacak böyle daha çok iyi anlaşacaksın.
mı? İşte onu diyorum işte ben de.
İnşallah çok mutlu olur.
hani Bak Görkem biliyor, Ferhat biliyor dışarı nasıl
evet, evet, Görkem
Seni öyle görmek isteriz.
Demek ki neymiş sorun.
Abi sorun zaten yani.
Tahminatı Beyza'da öyle değil mesela.
Aynen
ben diyorum ya hep mesela Gizem kamerada değişik yapıyor bana davranıyor, arkada değişik. Mesela Beyza'ya hiç şüphem yok. Kameradan öne sağ nasılsa mesela kızın yüzü gülüyor, arkada yüzü gülüyor.
Aynen, abi zaten-
Bak sen bana diyor ki seni bir saat aramış konuşmuş.
Abi mesela sohbet çok farklı anladın mı?
İlk- ilk konuşmanız.
Fark var mı?
Abi çok var.
O beni hiç değişmez o kız.
Düşünme tarzı bile çok farklı abi.
Anlaşıyorsunuz.
Ya zaten Rümeysa'da da şey vardı hani böyle bir soğukluk hepimiz biliyoruz.
Bayağı. Hani orada zaten yani.
Yani.
Aynen doğru. Ben ama hepsini sonradan fark ettim kanka.
Soğukluk değil de donukluk.
Donukluk, soğukluk.
Aynen,
Onu sonradan fark ediyorsun işte.
Önceki ilişkisi de öyleydi. Bu da öyle. Demek ki erkeklere suç atmamak lazım.
Ya tabii. Ya hatta şey diyorduk, kızıyordu bize dejavu olduk falan filan.
Demek ki erkeklerde problem olmayabiliyormuş.
E tabii canım her şey bir erkekte olamaz ki zaten.
Bu sefer öyleydi. O yüzden yani ben şu an çok mutluyum.
Gelsene oğlum.
Rümeysa da şey diyormuş. E, Kaan da zaten Ozan gibi sessiz sakin.
Yok mu bir ana haberimiz?
Ana haber.
Yok.
Sen sen onu kırmızı odaya çağırdığın gün bana çikolatalarla geldi.
Tamam ben çikolatayı görmedim.
Ben dedim ki sen nasıl müsaade edebiliyorsun Ferhat'ın böyle bir şaka yapmasına? Sen sonuç olarak beni istiyordun. Kırmızı oda beni tanımanı istiyordu hani.
Yani ben e, ne oldu biliyor musun? Sen kırmızı odaya gittin. Talha'yı çağırdın. Dedim, dedim ki demek ki zaten daha öncesinde de sana sormuştum. Kaan'dan hoşlanıyor musun? Kaan'la olacak mısın diye.
Evet, ben onu çağır- Ben Talha'yı çağırmadan önce burada ona söyledim ben seni tanımak istemiyorum diye.
Bana olmaz falan demiştin bayağı birkaç kere. Ne? Sonra-
O kalktıktan sonra sen onu kırmızı odaya çağırdın.
Ben hiç o muhabbetlerinizi ne konuştunuz, çikolata muhabbetleri hiçbirini bilmiyorum.
Bilmiyorsun, evet, bilmiyorsun.
Biz Gizem'le dedikodu yapıyorduk. Ben Kaan'ı beğendiğimi falan konuşuyordum.
Ama şey, şeyi biliyordun değil mi Dilara'dan hoşlandığını? yani
Ya o kadarına hoşlanma değil.
oldu, ben
Beğenme, Beğenmesini.
Hoşlanma değil, beğenme olabilir.
Ya ki
Beğenmesini yani.
Her şey dedin, sen Dilara istemedin ya hani burada çikolatadan sonra.
Evet, evet.
Ben dedim ki zaten Beyza'ya, zaten Dilara istemiyor galiba.
Çikolata olayını ben görmedim ama.
Tabii ki evet, zaten istemiyordum. O olaydan sonra zaten ben istememeye başladım.
Evet işte aynen Dilara istemiyor galiba dedim zaten.
Hayır.
Hani bu Ferhat olayından sonra midesi bulandı gibi oldu çünkü.
Hayır sen dedin ki kesinlikle bak sen ben Buse üçümüz orada oturuyorduk. Sen hatta dedin ki e, ben e, Buse dedi ki artık Dilara net şeyler görmek istiyor. Kendisi için savaşılmasını istiyor dedi. Sen de dedin ki yani bu kadar çabuk kaçan bir adam olmaz gibisinden konuştun.
Tabii ki evet konuştum.
Sen sonrasında gittin kırmızı odaya Talha ile beraber. Ben dedim ki Dilara için tamamen bitti Kaan demek ki.
Bak nasıl oldu biliyor musun? Ferhat'a dedim Dilara kırmızı odaya gitti. Dedim beni çağırırsa kalacağım hani uğraşırım dedim.
Aynen.
Beni çağırmadı. Ben buna bu orada dedim ki benim için bitmişti.
Kırmızı Oda'ya Dilara, Dilara mı çağırdı?
İlk Dilara gitti ya Beyza'dan önce.
Ee, Talha'yı mı çağırdı?
Yani o olayları bilmediğim için
Talha'yı çağırdı.
Aynen.
Kızın Oda günü yok ya artık.
Ben de orada dedim benim için bitmiş.
Bir anda gidebiliyoruz ya.
Evet.
O yüzden dedim.
Yok hani ben bekledim onu istedim ben.
Ama mesela şey kanka, e, sen de sanki Dilara'dan şey bekliyormuş gibi. Şu an zaten sen hani ilk başta Dilara ile bir konuştun ya, hani beğendiğini belirttin ya.
Aynen.
Kızı bunu bir görmek istedi. Sen görmek istemeden böyle birden Beyza şey yapınca o da bir sorguladı gibi sanki. Ben mi yanlış anladım?
Tamam. Ama ondan önce de samimiyetine inanmıyorum dedi. Anladın mı? O, o da beni biraz geri attı. Üstüne kırmızı oda gelince beni çağırmayınca.
Ha, hiç mücadele etmeyeyim dedin sen de.
Aynen. Ferhat dedim, Ferhat benim için burada konu bitmiştir.
Anladım.
Üstüne de Beyza gitti tesadüf beni çağırdı.
Bir şey söyleyeceğim kanka, ben senin hiç Dilara ile muhabbetini yakalayamadım. Nasıl şu an? İlerliyor musunuz, ilerlemiyor musunuz, konuşuyor musunuz, konuşmuyor musunuz? Numaralaştınız mı?
Hmm. Ya biz tanıştığımız gün numaralaştık, konuştuk. Ee, samimiyetimiz güzeldi bana göre. İlk gün. Ee, dün pek konuşamadık, pek bir sohbetimiz olmadı.
E, Kaan da sabah öyle bir şey söyleyince ben de dedim ki neden olmasın o zaman. Sonuçta Dilara onu istemiyor. Kaan vazgeçti. Benim için çağırmam için bir e, engel yoktu.
Tamam, hepsi aynı gün oluyor.
Sen Kaan'a sordun mu Dilara hakkında hani çikolata falan getirmişsin ona
Aynen, bunların hepsi aynı gün oldu.
Hayır, bir anda
Ben çikolata getirdiğini bilmiyordum aşkım.
karşı bir şeyin var mı?
Ben çikolata getirdiğini bilmiyordum.
Ya tek mi gideceğim ya?
Ben
Nile.
Ben de geleyim.
Melek olmuş Nile. Hadi
Ya.
Yani bunu da şöyle
sen de gel, uç gel. Hadi.
Kaan'ın da şöyle bir iddiası yok ki ben aman aman şu an Beyza'dan hoşlanıyorum, ölüyorum, bitiyorum iddiası yok.
düşünüyorum. Ölüyordum. Ya o Dilara'yı da beğendiğini söylüyordu, beni de beğendiğini söylüyor.
Tanışalım hani diyor da.
Bu evde on kadınız, onumuz da birbirinden güzeliz, anladın mı?
Sadece şunu söyledi Kaan.
Ya evet, hoşlanma yoksa
E, ben zaten sarışınlardan hoşlanıyorum dedi.
Hoşlanma yok zaten aşkım.
problem değil ama
Eğer bir hoşlanma
Beğenmedi hani bir gün içerisinde
Onu söyledi.
olsaydı Fero ortaya çıktığında bu kadar çabuk hayır
bitmez ya.
Bu kadar hızlı olması
tam ben geri çekiliyorum da demezdi.
demezdi.
anladım.
Evet.
Anladın mı?
Bir beğenme demek ki dış görünüş olarak.
Ben buradan da yola Heh, bir beğenme vardı, bir de
Dilara'yı bir gün önce beğen, beğendiğini dile getirip bir gün sonra Beyza'ya yönelmesini aslında burada e, Beyza nasıl Kaan der falan olay asla bununla bir alakası yok.
Değil. Kaan'ın şeyini.
Ya da Kaan nasıl Beyza der, bununla da alakası yok. Sadece burada E, tamam hala zaman kavramını çözememiş gibiyiz tam anlamıyla. Hızlı gelişmek zorunda olduğunu hala idrak edemiyoruz. Çünkü normal hayatta göre çok hızlı yaşanıyor.
Önümüzde artık elli bölüm kaldı yani.
Ama E, sahte gelme sebebi bu. Anlatabiliyor muyum demek istediğim? Sahte demeyeyim de erkekler erkek işte ya dememizdeki sebep bu.
Vallahi yanlış anlama, ben e, ilişki baltalamak gibi bir şey değil. İnşallah mutlu olursunuz da. Beyza'nın yani ne ara bu kadar yüksek olduğunu anlamış değilim. Şuraya başlayalı kaç gün oldu çekimlere? Bir de diyor iki haftadır diyor diyor çok beğeniliyor. Fotoğraflarına bakarak mı yani böyle bu kısmı bu kadar yükseldi?
Şöyle bir şey duydum ben kanka. Beyza ta, e, fotoğrafını beğenmiş Kaan'ın. Kaan görmediği için geri çekmiş. Sonra ertesi gün bir daha görsün diye beğenmiş.
Hı hı.
Yine çekmiş, yine beğenmiş.
Evet. İşte şimdi Gizem de diyor ki dün işte e, Beyza diyor bayağı diyor aşık diyor iki haftadır falan. Ya ne oldu?
Aşık aşık Mı dedi?
Fotoğraflarına bakarak mı?
Aşık demeyelim.
Gizem aşık dedi. Bayağı aşık, bayağı hoşlanıyor dedi. Fotoğraflarına bakarak mı oldu bu hoşlanma olayı?
Ama mu, aşık Dedi. Şu an ikisinde çok ara fark var kanka.
Tabii çok fark var.
Aşık demesi başka, hoşlanıyor.
Aşk derse aşk öyle bir anda olacak bir şey yok. Görmediğin birine aşık olamaz.
Kimse inanmaz, kimse o zaman samimiyetine inanmaz.
Dedi gibi ya.
Tabii.
Dedi gibi.
Doğru.
Dedi diye hatırlıyorum.
Ben hatırlamıyorum o yüzden ama aşık diyeceğini sanmıyorum yani.
Ya tamam ho- çok hoşlanma da diyelim. Yine aynı şey bence. Hani ne kadar kısa bir sürede bu kadar. Bir de o zaman şöyle bir şey söylüyordu. Ben Batı izliyordum diyor iki buçuk hafta önce.
Çok, çok, çok.
Beni izlerken mi seni beğenmeye başladı?
<coughs>
İşte burada da her şeye bir şey diyemiyorsun. O dışarıda olsa dediğin gibi.
Bu ne ya? Savaş alanı gibi aynı.
Ama sen bildiğin yoldan şaşma kardeşim.
Yok, yok, zaten şaşmam.
Hislerin varsa devam. Sıkıntı yok.
Zaten şaşmam.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın.